Merhaba arkadaşlar, dünyada çok korkunç yaratıklar var. Bana inanmıyor musunuz? O zaman birazdan görecekleriniz büyük bir şok yaşamanıza neden olacak. Bu hayvanların çoğu sadece kendilerini savunma niyetinde olsa da bazıları size gerçekten saldırabilir. Afrika Mandası. Sahra altı ovalarının huysuz hayvanı Afrika mandası ile tanışın. Bu canavar kesinlikle dost canlısı değil. Ağırlığı 1000 kilograma kadar çıkabilir. Tehlikeli ve öngörülemezdir. Hayvanlar aleminin drama kraliçesi olarak anılır çünkü kendisine haksızlık edenlere karşı kin beslediği ve onlardan intikam aldığı bilinir. Evet, bu hayvanların listemizde olmasının bir sebebi var. Tavırları da en az boyutları kadar korkutucu. Bu yüzden bir dahaki sefere safariye çıktığınızda mesafenizi koruyun. Altın zehirli ok kurbağası. Şimdi de yağmur ormanlarının en küçük dehşetiyle altın zehirli ok kurbağası ile tanışalım. Baş parmağınız büyüklüğündeki bu küçük hayvan yürüyen bir kimya deneyidir. Zehrinin sadece küçük bir parçasıyla bir oda dolusu yetişkin insanı öldürebilir. Canlı renklerine sakın aldanmayın. Güzel görünmesi sizi öldürmeyeceği anlamına gelmez. Aksine bu renkler bir uyarıdır. Doğa bu renklerle bu hayvana sakın dokunma demek istemiştir. Bu nedenle kendinizi yağmur ormanlarında bulursanız ve bu sevimli görünüşlü kurbağa ile karşılaşırsanız kesinlikle onu öpmeyin. Su aygırı. Hayvanlar aleminin ağır siklet şampiyonlarından biri olan su aygırında sıra. Bu devasa yaratık dost canlısı gibi görünse de aksi bir hayvandır. Bir koşucunun hızına ve huysuz bir çocuğun mizacına sahiptir. Yavaş gibi görünür ama sevimli tombulluğuna aldanmayın. Göründüğünden çok daha hızlıdır. Kişisel alanı paylaşmaktan hoşlanmadığını açıkça belli edecek çene gücüne sahiptir. Bu nedenle kendinizi bir safaride bulursanız ve bir su aygırına rastlarsanız onun sevimli, tombul, su seven bir su aygırından daha fazlası olduğunu unutmayın. Su aygırı şaşırtıcı derecede çevik ve bir tekneyi ikiye bölebilecek ısırık gücüne sahip 9000 kiloluk bir canavardır. Bu gerçeği zor yoldan öğrenmek istemezsiniz. Tuzlu su timsahı. Dünyanın en büyük sürüngeninin ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Bunun cevabı tuzlu su timsahıdır. Aramızdaki en cesur kişiyi bile suya dalmadan önce tereddüt ettirecek bir hayvan. Su aygırının ısırığını şaka ile karışık bir kemirme gibi gösterecek kadar büyük bir ısırma gücüne sahiptir. Balıklardan ne yazık ki insanlara kadar her şeyi içeren menüsü bu yaratığın sürpriz saldırı konusunda usta olduğunu göstermektedir. Sizi bir kez ele geçirdi mi kaçma şansınız yoktur. Bu nedenle Hindistan'ın doğu kıyısındaki sulak alanlarda veya Avustralya'nın kuzey kıyılarında yüzmeyi planlıyorsanız tuzlu bölgede olma ihtimalinizin yüksek olduğunu unutmayın. İnanın bana, bu timsahın menüsünde günün spesiyeli olmak istemezsiniz. Afrika fili.
Görkemli Afrika fili aynı derecede tehlikeli ve eğlencelidir. Ağaç gövdesi kadar bacakları, koca bir ağzı ve hortumu olan bir dev hayal edin. Filler nazik devler olarak bilinirler ancak çok tehlikeli olabilirler. Afrika fillerinin erkekleri onları dişli bir tanka dönüştüren zorlu bir üreme döngüsünden geçerler. Ergenlik isyanı gibi ama çok daha fenası. Böyle dönemlerde erkek filler çok tehlikelidir. Bununla birlikte karmaşık etkileşim ve davranışlarda bulunabilen son derece zeki varlıklardır. Oyun oynadıkları bile bilinir. Ancak dümdüz olmak istemiyorsanız onlarla oyun oynamanızı önermem. Bu nedenle bir dahaki sefere fil gördüğünüzde büyüklüğüne ve tehlike potansiyeline saygı göstermeyi unutmayın. Komodo ejderi. Dünyanın yaşayan en büyük kertenkelesi olan komodo ejderi büyüleyici ve ürkütücü bir hayvandır. Küçük bir araba uzunluğunda, bir buzdolabı ağırlığında olan ve diğer komodo ejderlerini yiyen bir sürüngen düşünün. Kontrolden çıkmış bir yamyamdan bahsediyoruz. Bu canlılar sayısız çağlar boyunca varlıklarını sürdürdükleri Endonezya adasına özgüdür. Zehirli ısırıkları, jilet gibi keskin dişleri ve çift amaçlı dilleri vardır. Sadece tükürüğündeki bakteriyle sizi öldürebilir. Bu nedenle bir dahaki sefere Endonezya'ya seyahat etmeyi düşündüğünüzde hiçbir koşulda bu hayvanlara yaklaşmamanız gerektiğini unutmayın. Sizi öldürmek için sadece derinizi kesmeleri yeterlidir. Boğa köpek balığı. Denizlerin belalı çocuğu boğa köpek balığıdır. Çok sayıda uzmana göre bu köpek balığı sıradan bir balık değil. Dünyadaki en tehlikeli köpek balığı. Okyanusun fedaisi gibi davranır ve yüzücülerin kendi alanına girmesinden hoşlanmaz. Boğa köpek balıkları saldırgan doğaları ve ne yazık ki insanların yüzmekten keyif aldığı yerler olan ılık, sığ suları tercih etmeleriyle ünlüdür. Eğer tatilde sahile gitmeyi düşünüyorsanız yakınlarda boğa köpek balığı olup olmadığını öğrenmek isteyebilirsiniz. Ayrıca bir dahaki sefere okyanusta yüzerken gözünüzü açık tutun. Eğer bu hayvanı görürseniz ne olursa olsun onu öfkelendirmekten ya da dikkatini çekmekten kaçının. Ölüm avcısı akrep. Akreplerden korkuyorsanız bu kısmı atlayın. Ölüm avcısı akrep çölün en küçük terör kaynağıdır. Fazla korkutucu gibi görünmese de bu küçük yaratık dünyanın en tehlikeli akreplerinden biridir. Küçük, sinsi ve ölümcül bir silaha sahiptir, iğnesi. Bu akrebin sokması dayanılmaz derecede acı verici olsa da zehri sağlıklı bir yetişkini genellikle öldürmez. Bununla birlikte kalp rahatsızlığınız varsa, yaşlıysanız veya küçük bir çocuksanız bu akrepten kaçmalısınız. Bir dahaki sefere çöle gittiğinizde bunu aklınızda bulundurun.
Brezilyalı gezgin örümcek. İşte en kötü korkularınızın 8 bacakta vücut bulmuş hali. Brezilyalı gezgin örümcek, yeryüzündeki en zehirli örümceklerden biridir ve muz örümceği olarak da bilinir. Örümcek dünyasının öcüsüdür. Zehri insanlar, özellikle de çocuklar için ölümcüldür. Neyse ki bu örümcekler normalde size zarar vermek istemez. Yalnızca kışkırtıldıklarında veya tehdit edildiklerinde ısırırlar. Sorun şu ki ya merakı saldırganlıkla karıştırırlarsa? Bu örümcekler örümcek severler için büyüleyici hayvanlardır. Ancak geri kalanımız onlardan mümkün olduğunca uzak dursak iyi olur. Mavi halkalı ahtapot. Ölümcül şeyler neden bu kadar küçük? Mavi halkalı ahtapot okyanusun yıldız oyuncusudur. Küçük ama ölümcül deyimi bu küçük yaratıkta hayat bulur. Denizlerin James Bond'u gibidir. 26 kişiyi öldürecek kadar zehriyle çekici ve bir o kadar da ölümcüldür. Sevimli boyutuna ve canlı mavi halkalarına dikkat edin. Tehdit edildiğini hissettiğinde barlardaki neon tabelalar gibi yanarak size geri çekilmeniz için sinyal verirler. Okyanus için bir trafik ışığına benzer. Ancak arabaları durdurmak yerine kalpleri durdurur. Bu nedenle Pasifik'te şnorkelle yüzerken parlayan küçük bir ahtapotla karşılaşırsanız ona hiçbir koşulda dokunmayın. İç bölge taypanı. Tek bir ısırıkla küçük bir topluluğu yok edebilecek kadar zehirli bir yılandır. Avustralya'nın yerlisi olan bu yılan 100 yetişkin erkeği öldürmeye yetecek zehriyle dünyanın en zehirli yılanıdır. Hemen endişelenmeyin. Çünkü ölümcül olma potansiyeline sahip olmasına rağmen şaşırtıcı derecede ürkektir. Bu yılan çok çalışma, aklını kullanarak çalış düsturunun uzman bir uygulayıcısıdır. Sadece sabahın erken saatlerinde güneşlenmek ve avlanmak için ortaya çıkar. Geri kalan zamanınızın çoğunu güneşten uzakta dinlenerek geçirir. Bu nedenle kendinizi Avustralya'nın taşrasında bulursanız ve uykudan yeni uyanmış gibi görünen bir yılanla karşılaşırsanız ondan uzak durun. Zaten kim girip durduk yere bir yılana dokunur ki? Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.